Böyle şey oynayacağım.
Şöyle. Hadi ses o, videoya başlayacağız.
Başlat.
Başladı zaten. Hadi.
Başlasın.
Aç şurada ayarları gir.
Haydi ses ol.
Ne oynamak istiyorsun?
Gelin bir içeri gidelim. İçeri gidelim.
Ayarları.
İçeri içeri, burada internet çekmiyor.
Tamam hadi gel. Hadi gelin, sessiz olun bu arada. Ablam içeride uyuyor.
Evet ya.
Hı hı.
Gel hadi.
Işığı aç. Tekrar yapın diyor.
Hadi. Ben ne oynamak istiyorsun? Yazayım.
Ara diyor, açılsın bu.
Hayır, o açılmadan da yapabiliyorsun. İlker. Ne oynamak istiyorsun?
Gelsin. Ne oynamak istiyor? Parkur. Hani oynadığımız parkur oyunu var ya.
Parkur. Tamam o zaman.
Yazsın.
Ben de oynamak istiyorum Python.
Hayır. Oynayamazsın.
Çıktı çıktı. Haydi olmaz olmaz. Bir şey iş yapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Hangisini oynayalım? Bunu mu oynayalım?
Oyna. Onu oyna.
Yok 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 yok. Birisini oynamam lazım da hangisini?
Bence şu olsun.
Girdik buna o zaman arkadaşlar.
Evet arkadaşlarımız.
Dur ben annemin telefonunu.
Annemin telefonu isteyeyim de böyle. Ben de gireyim.
Hı hı. Girmedi arkadaşlar. Girdi.
Lo. Yukarı, yukarı. Kocaman.
Arkadaşlar oynuyoruz şimdi. Şu an oynuyoruz, merak etmeyin. Şu an nasıl çıkacağız ki buradan? Çok zor herhalde. Tuvalet klozetinden girmiyoruz. Aa, buradan
Aç orayı. Ay, örümcekler var.
açıyoruz burayı. Arkadaşlar.
İniyor. Olamaz, olamaz. Hop.
Dikkatli geç.
Buraya. Aa. Böyle gittim bu.
Düşünsene. Bir de videoyu açmamışım ya. Açmamışız.
Düşünemiyorum. Hadi bana. Geldik.
Oo. Yüzün azla. Dikkatli dikkatli azıcık yanına geç.
Şimdi buradan gidiyoruz. Aa.
Ay.
Bu tuzaklar var değil mi?
İğneli iğneli.
Aa.
Basmadı bak.
Bir daha yapalım.
Otur.
Dikkatli ol. Dikkatli ol. Bir daha. Hadi.
İndik.
O ne biçim korkunçtu ya. Adım attığında direkt değil. Ha, ben bunu biliyorum. Orada bir merdiven olacak. Hemen oradan çık. Bir şey olmaz.
Olamaz.
Bu ne biçim? Yavaşça çık oradan. Yani şurada merdiven var ya.
Koş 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 koş.
Polis seni yakalamaz.
Bak birazdan gelecek polis. Hadi hadi çabuk zıpla. Arkadan gelecek. Diye biliyorum. Bak oradan atla. Güzel. Çeke bas.
Çektim.
Dikkatli ol.
Atladım.
Hadi. Hadi son.
Geldik geldik geldik.
Ha bak burada da bir kız var. Avru diye. Avru mu ne?
Ne?
Amvaru.
Amvara. Amvara.
Ha bak burası en zoru. Yavaş. Kız da öldü.
Burada.
Buton çek.
Ha?
Yeniden doğmak için çek.
Biz buraya nasıl atlayacağız ki?
Galiba şuradan gelecek. Aa. Ama oradan atlayamıyoruz ki.
Kız doğru yapıyor bu arada. Oradan geçilmez. Bak geçiyoruz buraya. Yok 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 yok.
Burada kesinlikle bir şey olmalı ya.
Burada kesinlikle bir şey olmalı. Bak geldiğimizde çek, kolu çek diyor. Çektik. Yeniden doğma.
Ama atladığımızda
Aa,
şuradaki şey var ya, o gelmiyor.
burada.
Buralarda bir şeydi. Bir şey olması lazım.
Şuradaki şu bize gelmesi lazım.
Gelmiyor. Koşacağız mı acaba?
Bak galiba şey olacak. Birisi oraya basacak. Bak birisi orayı çekecek. O da bir yerden bir şey yapacak. Şu yana bak bir.
Ya ne yana bakalım ki?
Şu ki.
Ya. Bak.
Nasıl yapacağız ki?
Orada.
Yok bir şey nasıl olacak? Kız da bize çok inanıyor. Versene be.
Olmuyor ki.
Arkanı dön. Yana git, arkanı dön. Arkanı dön.
Böyle.
Geç şuna. Geç şuna. Geç şuna. Evet gel gel gel. Böyle etrafına bakın. Üstlere falan bakın.
Ay.
Ya. Oraya atlayamıyormuş.
Nasıl oluyor ya?
Atlanmıyormuş.
Galiba buradan çıkış yok.
Geliyor mu bize? Gelmiyor.
Galiba oyunlarına bakalım.
Gel böyle kapatalım.
Ya bismillah. Bu oyun kötü arkadaşlar, çıkalım. Bu oyun olmuyor. Ama bilen varsa yorumlara yazabilir. Böyle bunu oynayalım. Bu nasılmış?
Ha bak o güzel o güzel, ben oynarım.
Ben oynarım vallahi, polisler gelir.
Girelim.
Sessiz olun, polisler gelir.
Evet.
Ondan sonra bir yandan FBI diye kovulan biri, bir polis geliyormuş.
Ses. Şöyle.
Ondan sonra bir yandan özel güvenliği, yakışıklı güvenliğe geliyormuş.
Nerede işte?
O geldik geldik. Oyna. Şöyle çıkalım buradan.
Hayır bak oradan değil.
Ha. Birisi şey yapması lazım. Buraya tutması lazım. Tut da.
Sen ona bir bas, ikiniz de basın.
Birbirlerimize yardım ediyoruz.
Güzel güzel çalış. Bizi niye hapse attılar? Bizim suçumuz ne? Biz niye gidiyoruz polislerden kaçıyoruz? Yoksa FBI'ler bize mi kızdı? Çabuk çabuk zıpla. Yardım et ya çocuğa. Diğeriyle devam et. Şu bak şuradaki yanındaki. Boş ver boş ver hadi gel.
Hayır. Ben şu adama yardım etmem lazım.
Dur boş ver gelsin. Gelsin gelsin gelsin. Burada çift beyin falan yok yani dikkatli ol.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ha, herkesi tuzağa düşürüyor. Atlama atlama. Tuzak kuruyordur belki.
Ben sana öyle mi yapıyorum?
Evet sen bir kere öyle yapmıştın ya. Onu alma onu alma hayır. Mallar ya. Nasıl butonu?
Ya butona basıyoruz ya işte.
Adam önünden çekilmiyor ya.
Hı. Geldik. Şimdi adam hiçbir şey yapmaması lazım. Yaparsa işimiz biter.
Canım.
Sakın düşüreyim deme. Bak sonra bir daha intikam alır. Ama geldik, dikkatli ol.
Abo abo abo, polis buradan geliyor.
Mahkumları kurtarmayacak mısın? Doğru.
What the fuck?
O gelmiyor sonuçta.
Buradan mı gideceğim?
Evet oradan.
Buradan gideceğim. Ya benimle birlikte birisi daha gelmesine. Obo. O kişiyi de çağırmam lazım. Aa, yeşili ben kendimi nasıl yapayım?
Hayır geçemezsin.
Of, kaldım burada.
Benim telefonum olsa senin yanına gelirdim ya.
Çok kötü ya. Ayrılacağım bundan da.
Bence kapatalım arkadaşlar, artık çok fazla oldu.
Artık kapatalım. Hem uyuma vaktimiz geldi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.